Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok lezzetli, çok hafif ve yapımı da bir o kadar pratik olan bir yemek tarifim var. Fırında sebzeli alabalık yapacağız. Muhteşem bir tadı var. Eğer şimdiye kadar denemediyseniz bu şekilde kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Yemelere doyamayacaksınız. Parmak ısırtacak bir tarif. Evet, hemen bu güzelliğin yapımına geçeyim. Tarifimiz için bize yedi tane orta boy patates gerekli. Ne ince ne kalın olacak şekilde halka olarak doğrayalım. Balık kızartma tarifini daha çok sevenleriniz muhakkak vardır ama daha sağlıklı tüketmek için ızgara ya da fırında pişirmenizi öneririm arkadaşlar. Eğer kızartma yapmak isterseniz de oldukça az yağ kullanmaya lütfen dikkat edin. Doğramış olduğumuz patates dilimlerini fırın kabımıza yerleştirelim. En büyük boy dikdörtgen borcamı kullandım ben arkadaşlar. Fırın kabımızı kenara alıp soğanları doğrayalım. iki adet iri soğan ortadan ikiye bölüp halka şeklinde doğruyoruz. Patateslerin üzerine soğanları yerleştiriyoruz. Ardından da zeytinyağlı sosumuzu hazırlamaya geçeceğiz. Sosu için kayık tabağın içine yarım su bardağı zeytinyağını döküyoruz ve değirmen karabiberi ekleyelim. Karabiberi damak tadınıza göre artırabilir veya azaltabilirsiniz arkadaşlar. Biraz tuz ekelim. Yarım tatlı kaşığına yakın kekik ve yine aynı ölçüde pul biber ekleyip karıştırıyoruz. Balıkları aldığım yerde temizleyerek veriyorlar balığı ama eğer temizlenmemiş olarak alıyorsanız içini güzelce temizleyip ardından iyice yıkayın. Evet, güzelce yıkamış olduğumuz balıkları teker teker sosa bulacağız.
Balıkların içine ve dışına sostan güzelce elimizle sürelim. Eğer balığa dokunamıyorsanız sosu sürme işlemini fırça yardımıyla da yapabilirsiniz. Sosu bulamış olduğumuz balıkları hemen fırın kabımıza yerleştiriyoruz. Tabağımızda kalan yağı da balıkların üzerine gezdirelim. Balıkların üzerine domates, biber ve limon dilimlerini yerleştireceğiz. Bu aşamada bize iki domates, iki tane iri biber, kırmızı ve yeşil ve bir tane de limon gerekli. Domatesleri elma dilimi şeklinde doğrayalım. Dilimlemiş olduğumuz domatesleri balıkların aralarına ve kenarlarına hemen yerleştiriyoruz. Biberleri de uzunlamasına kesiyoruz. Onları da yine balıkların aralarına, kenarlarına, üzerlerine istemiş olduğunuz şekilde yerleştirebilirsiniz. Son olarak limonlarımızı halka şeklinde dilimleyip balıkların üzerine yerleştirelim. Her birinin üzerine gelecek şekilde. Son olarak üzerine değirmen karabiberimizden tekrardan ekleyelim. Tabii ki toz karabiber de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve çok az da tuz tabii ki hemen serpiştirelim. Bu da benim küçük kızım. Kendisi yapmak istedi. Üzerine az zeytinyağı gezdirelim ve bir yemek kaşığı kadar tereyağını dilimleyip aralarına bırakalım balıkların. Fırında sebzeli balığımız hazır arkadaşlar. Pişmek için artık fırına gidebilir. Yalnız fırına vermeden önce üzerine alüminyum folyo ile kaplayalım. Pişmemiş haliyle dahi çok iştah açıcı duruyor. Çok lezzetli görünüyor arkadaşlar. Evet, önceden ısıtmış olduğumuz iki yüz derecelik fırına veriyoruz. Pişme süresi fırından fırına değişebilir ama yaklaşık olarak yirmi beş otuz dakika arası. Evet, bakın balıklarımız pişti. Üzerindeki folyoyu alıp bu şekilde yaklaşık olarak bir beş dakika daha pişireceğiz.
Balığımızı fırından aldık. Evet, servis önerisi olarak yanında böyle bol limonlu bir salata tavsiye ederim arkadaşlar. Suyu da tam ekmeğe bandırmalık. Patatesimiz de balığımız da çok güzel bir şekilde pişti. Hemen servis tabağıma alıp size yakından göstermek istiyorum doku testiyle. Eğer balığı çok seviyorum ama yapınca evde hani koku olacak, bu kokuyu duymak istemiyorum diyorsanız bu tarif tam size göre arkadaşlar. Sıfır koku. Evet, bakın patatesler çok güzel bir şekilde lokum gibi oldu. Biz severek yedik arkadaşlar. İnşallah sizler de çok seversiniz. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olup paylaşabilirsiniz. Lütfen kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir diğer tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.